Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hocam Lee Sin'i aldım, yeni gelen Nova Lee Sin kostümünü de seçtik. Ben kostümle bayağı bir oynadım, 6-7 maç belki daha fazla attım. Kostüm çok hoş, mor skill efektleri yapmışlar. Bu kostümün olayı bilgisayar LoL'de olmaması arkadaşlar. Mobile özel, Wild Rift'e özel geldiler. Nova Lucian, Nova Morgana, Nova Riven, Nova Lee Sin falan pardon. Bu tarz özel kostümler geldi. Almak istiyorsanız diye ben videosunu çekiyorum. Ben aldım. Şöyle bir bakalım. Mor gayet güzel. Nova efektleri falan var. Tek sevmediğim zayıf tarafı çok fazla oyuncu reklamı yapılmış. Takımın reklamı Nova e-spor takımı okey ama hani oyuncuların isimlerini her yerde yazması kostümlerde rahatsız edici bir detay olmuş. Ama dediğim gibi almak isterseniz diye ben videosunu çekiyorum. Bakalım bu sezon tryhard rank kasmayı düşünmüyorum. 2 sezondur çok kastığım için her videoda söylüyorum, sürekli söylemekte fayda var. Çünkü yazıyorsunuz abi neden Diamond'sın diye. Şu an elom yüksek değil. Düşük elodayız arkadaşlar. Solo oynamaktan sıkıldım zaten. Büyük ihtimal şunu yapabilirim. Yanıma bir sağlam bir orta koridor bulabilirim. Pazi oyunu oynamıyor arkadaşlar aktif olarak. Yorumlara yazıp durmayın. Pazi video çekip çıkıyor. Büyük ihtimalle aktif olarak oturup oyun oynadığını düşünmüyorum. O yüzden kendime bir tane orta koridor main. Sezonların çoğunu Challenger bitirmiş. E-spor tarafında da geçmişi olan böyle iyi oyuncu, sağlam bir oyuncu bulacağım. Belki Türk, belki yabancı ama yabancı olması daha iyi. Çünkü videolara, yayınlara çıkması her insanın doğru değil. Sonra işte sıkıntılar yaratılabiliyor daha sonradan. Belki yabancı, belki bir Türk bulurum orta koridor main. Belki o şekilde kasarız. Şu anda dediğim gibi pek böyle oturup elo kasacak bir şeyim yok. Hani tüm günümü Metin 2 oynamakla geçiyorum. Metin 2 TR oynuyorum. YouTube'a ve hani Wild Rift'teki amacım şu: her gün videomu atayım abi. Her gün olmasa da hani ara ara yayınlarımı yapayım. Video atmazsam yayın yapayım. Ben işimi yapayım. Ama oturup da elo kasmayı yani her sezon her sezon yemin ediyorum bıktık ya. Ya oyundan bıktım arkadaşlar. Yemin ediyorum var ya, bu oyun hani bilgisayar LoL oynasam hani şöyle her maçım kaliteli geçse, kazanırsın kaybedersin olur, iyi oynarsın kötü oynarsın ama harbiden bıktım ya.
비록 앞은 못 보지만 진실은 꿰뚫어 볼 수 있어.
Cidden bak, her videoda dile getirmekten sıkıldım, siz dinlemekten sıkıldınız, artık abi yeter diyorsunuz. O yüzden ben de sizi dinleyip video çekip çıkacağım. Her bak sizi dinleyeceğim. Sakin sakin videomu çekeceğim, bir daha da oyuna girmeyeceğim. Bu sezon böyle aga.
낭비할 시간이 없어.
Yani Bilemiyorum. Yine ben bu videoyu çekmeden önce CVP streak yaptım. Son 6 maçımın 6'sını da CVP olarak kaybettim yine. Yani artık tesadüf ya da şans olduğunu düşünmüyorum. Takımıma bir adam geldi ben bu videoyu çekmeden önce.
오늘 값진 시험을 치를 것이오.
Top lane'e eş kilitledi kral. 6 kere öldü karşısındaki Camille. Jungle report diye sövmeye başladı. Top lane'e eş kitleyip intleyip. Sonra ben oyunu taşıdım bir şekilde. Ejder çal, onu çal, bunu çal, bir şekilde taşıdım. Adam niye kazanıyoruz diye yine bana küfür etti abi. Niye FF vermiyoruz diye. Sonra adamın profiline bir baktım.
조심스럽게.
20 maç atmış kral bu sezon. 16 maç, 20 maç neyse. 75 kazanma oranı var.
적의 심장박동이 빨라지는군.
KDA'sı 1. Top lane main. Yani adam 16 maçın 16'sını da intlemiş, sövmüş, fitlemiş, AFK kalmış. Ama ne hikmetse arkadaşlar, adam maçların hepsini kazanmış.
끝없는 시련을 마주하겠소.
Bir tarafta öyle oyuncular var, bir tarafta 6 KDA ve 40 win rate'li ben varım. Gerçekten oyun hani beni oynama diyor bana. Ben de sizi ve oyunu dinleyerekten oynamayı düşünmüyorum.
감각을 넓히시오.
Hani sıralama kasmayı düşünmüyorum. Tabi her gün videodur falandır filandır. Okey ama gerçekten yani Mobile Legends'tan bunu almıştık zamanında.
단호한 공격.
Mobile Legends'ı geçti yemin ediyorum ya. Şey anlamında, hani eşleşme kötülüğü anlamında. Şunu da alalım. Neyse, içimizi döktük, ağladık. Oynamaya devam. Videonun başında arkadaşlar bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Riven'ı arıyorum abi. V'yi arıyorum pardon. Riven ne ya? V nerelerde?
낭비할 시간이 없소.
Yukarı mı çıktın? Oğlum bu nasıl jungle oynamak lan? Karşı jungle için söylüyorum. Güzel. Şuradan 5 olalım. Biraz maça fokuslanayım.
감각을 넓히시오.
Çok ağladık yine her videoda olduğu gibi. Siz sıkıldınız benim ağlamamdan ama inanın öyle yani. Kendinizi benim yerime koysanız parçalamadık telefon ya da bilgisayar bırakmazsınız abi.
망설임은 없다.
Böyle saçma bir eşleşme sistemi olamaz.
동요하지 마시오.
Bak yine sinirlendim. Neyse. Şuraya bir gank atayım da sinirimiz geçsin. Şuraya bir gank atalım da tatlıya bağlayalım da. Burası gank yemez ya. Çok çok dip. Aha öldü. Yat aşağı. Ben ölmem kral. Öyle yaptığın hareketler var. At flash'ını. Ben flash atmam sana.
조심스럽게.
Ay. Tak orada mıyım diyecektim. Şuna vur ya. Cana şey eriye gidemedim. Başaramadık abi. Neyi başaramadın? Neyse güzel. En azından oyun bitti burada. Bir de böyle bak. Orada flash'ı duvar arkasına atıp eriye vuracaktım.
Birileri beni ileri geri itti abi. Başaramadık abi. Neyse sıkıntı yok. Bait atmış olduk. Kostüme gelecek olursak kostümün sesleri, skill efektleri çok hoş.
오늘 값진 시험을 치를 것이오.
Sadece konuşma efekti koymamışlar. Basic Lee Sin konuşmaları var. Ben oyun bana totem getirsin diye oyunun seslendirme dilini değiştirdim. Yine totem olmadı abi. Yine kazandırmadı. Şunu da alalım.
낭비할 시간이 없소.
Beni gitti sanıyor olabilir. Evet. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyor lan o? Onun buraya gitmesi için hiçbir sebep yok bu arada. Niye buralara falan gitti geldi gitti o? Yukarıda yengeç çıkacak. Yengece biraz yakın durayım.
오늘 값진 시험을 치를 것이오.
Karşı Fizz kaç bira gömmüşsün. Twitch aşağıya geldi. Adamlar ADC ile gank mi atıyor? Bana mı öyle geldi derken şu Alistar kule altına gider mi?
끝없는 시련을 마주하겠소.
Şöyle bir koysam sana gelişini. Aa, flash atarsın böyle ama öleceksin. Güzel.
가릴 시간이오.
Uf baba. Baba ne diyorsun baba? Yat aşağı. Dragon'a geleceğim kral. Alametle çok işim yok. Dragon Focus oynayayım biraz. Pırıltıyı da aldım. Şu pırıltı var ya. Lee Sin için icat edilmiş bir item ya.
감각을 넓히시오.
O pırıltı var ya. Bir de millet pırıltısız Lee Sin oynuyor. O da çok ilginç. Yani pırıltısız Lee Sin sarışın olmayan kıza benzer. Anlamı yok mesela. Hayret, iyi takıma denk düştük bu sefer.
조심스럽게
35 maçta bir kere iyi takıma düşebildim ya. Gözlerim yaşardı. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. 150 maç sonra Lee Sin videosu çekebiliyorum. Teşekkür ederim. Alistar full AP'ye gidiyor lan bu arada.
감각을 넓히시오.
<clears throat> Karşı Twitch pick biraz troll olmuş ama. Alistar'ı bir keselim ya. Onu tut da sen. Ben şu arkadaşa bir selam vereyim. Çok şeyde oynuyor. Aynı hatayı iki kere yaptın be hocam.
동요하지 마시오.
Ah lan çalamadım kral. O kill'i ben alaydım iyiydi. Suvaraydı iyiydi. Beni bıksıran hayat sana neler yapmaz.
Biri de yorumlara şey yazmış. Bu kadar ağlayacağına kendini geliştir, oyunculuğunu geliştir demiş. <laughs> Aynı sizin verdiğiniz tepkiyi verdim ben de.
조심스럽게.
<laughs> Tamam. Geliyorum yukarı da sen oğlum ne yapıyorsun lan? O ne? Orada E mi basılır? O Yone kafa 1 milyon. Burada totem mi var? Nereye geliyorsun? Al bunu Z. Evden eve paket teslimat. Oğlum bu adam ulti açınca bu ne ya? Bakayım. Güzel. Adam Luden almış ilk tam. O da trollüyor.
오늘 값진 시험을 치를 것이오.
Oğlum ölür müyüz lan? Bu ne? Öldük mü? Hah, ölmedik. Ama öyle de bilirdik. Yani bir de o burada totem varmış. Ben de diyorum Alistar niye öyle üstüme geliyor? Zed bir kill daha aldı. Şimdi arkadaşlar bu maç rakip Alistar troll, tamam mı? Anladık. O adam trollüyor. Bir önceki maç benim takımımdaki Ashe trolledi.
감각을
Ondan önceki maç takımımdaki ADC trolledi. Ondan önceki maç rakipteki mid trolledi. Ondan önceki maç bizim support trolledi. Bu işin sonu yok.
망설임은 없다.
Gerçekten. Bir tane şey maç oynayamadım. Hani böyle ben atıyorum ya yüksek elo tryhard maçlar.
낭비할 시간이 없어.
Bu sezon bir tane öyle maça denk gelemedik ya. Bir şey demiyorum. Bu ne yapıyor? Yat aşağı. Sen ne yapıyorsun? Sen de yat aşağı. Peki sen ne yapıyorsun Lulucum? Sen de aşağıya yatmak istemezsin.
그대의 영
Kuleyi tanklayacak delikanlı varsa girmek isterim.
동요하지 마시오.
Öldün Zed. Şaka yapmıştım ben tanklamak falan derken. Yat aşağı. Yat aşağı. Dur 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 dur. Yat mi yemedi. Ya yeseydi. Bir de böyle bak.
끝없는 시련을 마주하겠소.
6-1-5 olduk. Aşağıya yatıran Lee Sin. Ezan okunuyor bu arada aziz Allah. Şurayı da şöyle alırsak.
조심스럽게.
Şunu da alalım. Hemen bir base atalım. Kostümün her yerinde buram buram reklam var ya. Long yazıyor bak aşağıda. Takımın, kulübün reklamı okey ama oyuncuların da reklamı okey ama bu kadarı çok ya.
오늘 값진 시험을 치를 것이오.
Oyuna girerken çerçeve yazıyor, base atarken yazıyor, skill atarken yazıyor, skill basarken yazıyor. Çok reklam kostümü olmuş. Yani bireysel insan niye alıp bu kostümü kullansın? Skill efektleri hoş.
Okey ama hani kostümün bir şey yok, özdeşmişliği yok.
감각을 넓히시오.
Mesela Muay Thai Lee Sin oynarken üf ben çok iyiyim, çok havalıyım, hareketlere bak falan ama bunu oynarken hani şey gibi sanki adamın özentisiymişiz gibi. Bu işte şeyde bu long mudur? Ne o adamın, ne yapıyorsun ya?
누가 더 뛰어난지 가려.
Ay flash yine fail oldu ya. Nasıl flash'ın fail olur lan? Biz de yatalım aşağı. Bak orada Lulu'yu kestim ya şurada. Buradan buraya flash'ı koyacaktım duvar arkasına. Sonra sen selamet ben sağ selamet hocam. Quadra attı lan adam. Bir de böyle bak. Ya atmasaydı. 12 kill olmuş ADC'miz. Hayret, iyi takıma düştüm ben dijlerken top lane'imiz yine kötüymüş. Yani ama ben şunu söyleyeyim, hani gözlemlerime göre abi bu kadar kötü oyuncuların gelmesinin sebebi çok fazla otofil eşleştirmesi. %90. Çünkü ben takımıma gelip 0-10, 0-9, 0-20, 0-6, 0-5 oynayan adamlara bakıyorum. Hiçbiri o rolün, o koridorun main'i değil. Ya otofil geliyorlar ya da kasıtlı olarak troll lane seçiyorlar. Bunu Riot'un çözmesi lazım.
동요하지 마시오.
Bu benim görevim değil. Yani otofil mi gidiyor, adam mid main'ken support'a mı düşüyor ya da adam support main'ken top lane'e mi düşüyor ya da bu adam kasıtlı olarak support main'ken top lane'i seçip trollüyor mu? Tam olarak sorun bu arkadaşlar.
적의 심장 박동이 빨라지는
Bence yani koridorunu seçip de intleyen adam çok az. Yani karşısındaki çok iyi gelirse tabii ama diğer türlü Yone yine ölüyor kanka. Bak bu Yone de troll mesela.
용의 분노를 견딜 수.
Şu Alistar'a paket teslimat. Al bakayım.
누가 더 뛰어난지 가릴 시간이오.
Alistar fokus mu atılırmış hocam?
오늘 값진 시험을 치를 것이오.
Ama adam AP tabii atılır. Sen bir yat aşağı. Ölmedi lan. Aha ölecek şimdi bak. Tut! Flash attı ya. Tutmadı. Niye tutmuyorsun lan yeteneğini?
조심스럽게.
Şurayı da açalım. Güzel. Şimdi arkadaşlar, Mevlana'nın bir sözü var. Diyor ki ne olursan ol yine gel ama bu hareketi yaparsan gelme diyor. Vay öldüm. Şaka yapmıştım. Kimi öldürüyorsun oğlum? <laughs> Yat aşağı. Bak yine ölmedi ya. Vay arkadaş, benim bu 100 canlarla alıp veremediğim ne var ya? Oğlum benim amcaoğulları mermi.
두려움에 눈이 멀었.
Pardon. Çok pardon. Çok çok gaza geldim. Özür dilemekle beraber.
Çok özür dilemekle beraber. Şöyle karabaltamızdan şuradan bir ölümsüz meleğimizden aldıktan sonra arkadaşlar Yone 1-6 olmuş bak.
버티시오. 끝없는 시련을 마주하겠소.
Çocuk doğuyor arkadaşlar. Tekrar ölüyor. Tekrar doğuyor ve tekrar ölüyor.
적의 심장 박동이 빨라지는군.
Ve tekrar doğduktan sonra gidip tekrar ölüyor ve bu neyse. Sonra Riot'la aramız bozulmasın. Bu mükemmel yetenekli oyuncular arasından nasıl bana sürekli birileri böyle denk geliyor anlamış değilim.
낭비할 시간이 없소.
Yani bu kadar yetenekli olmanızın sırrı ne diyorum? Farmoton diyor bana. Seni ya oğlum neyse. Amcaoğullarını çağıracak.
감각을 넓히시오.
Aha tuttu lan. Oy, ikisini birbirine vurdurdum ama baba kaçar. Baba kaçan Z. Orada o ulti neydi lan? Hepsi birbirine böyle kafa kafaya. Yone dur onu ben alayım mı? Canım yok.
값진 시험을 치를 것이오.
Oy bana fake atıyor bak. Diyor ki benim değerlerim var diyor Yone'ye ama ne yapıyoruz arkadaşlar?
단호한 공격.
Şeytana uymuyoruz. Güzel.
끝없는 시련을 마주하겠소.
Şimdi Yone güzel oynadı. Helali var. Yone adamsın. Adamsın Yone. Yone adamsın dedik.
허점이 보이는 기술이군.
Alistar. Ne haber? Kral.
낭비할 시간이 없소.
Sen daha benim adımı duymamışsın gibi ha. Dur bakayım sana bir... Dur. Şöyle sana sekmem lazım. Ha şöyle ya. Şimdi sen gel bakayım. Oha tek yedi. Olur olur. Yeriz yeriz.
동요하지 마시오.
Oyun kaybetmekten mental sağlığı bozulan Scely trolleyerek oyun kazandı. Şok şok şok. Şu adama bir skill. Bak eli o kadar kolay ki maçta ciddiyetim yok abi. Ya ben hangi elolara düşmüşüm ya?
감각을 넓히시오.
Tut bakayım. Pardon. Az kalsın ölüyordum. Güzel. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben oynarken eğlendim. Sezon başından beri ilk defa bir maçta eğlendim. Elom o kadar düşmüş ki. Eğlene eğlene oynuyoruz. MVP olamadık. Ya olsaydık bir de böyle bak. Yone olmasaydı maçı kaybedecektik. Eline koluna sağlık Yone. Bak bu adam da mesela Jungle Mastery main'miş. Bu adam da otofil ya da kendi troll seçti bilmiyorum. Uzun lafın kısası like atmayan herkes adam mıdır? Adamdır. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.